Başka hiçbir şey istemedim hayatımda. Bak.
Gönül Dağı 39. Bölüm Fragman Analiz. Halime'ye çıkışan Dilek büyük bir pot kırmıştır. Bu yaşananlar Dilek ve Taner'in ilişkilerini de sarsmaktadır. Sürekli bir sebepten ötürü yolları ayrılınca katlanılmaz bir hal aldığını söyleyen Dilek en doğrusu beraber uzaklaşıp gitmelerinin olacağıdır. Taner kabullenmese de Dilek tek başına gidip kendi yolunu çizeceğini söyler. Taner ise yıllarca kendisini beklediğini, onsuz ne yapacağını bilemediğini dile getirip gitmesini istemez. Taner ise bu olanların üstünü örtmek, annesiyle gelinini bir araya getirmek istese de bunda başarılı olamamaktadır. Mezarcı İlyas da senet yapan Veysel ise kendi hayallerini gerçekleştirmek için çabalamaktadır. Cemile ve diğerleri ise aralarının düzelmesi için ikisini bir araya getirmeye çabalasa da bunda başarılı olamayacaktır. Doktor Bey ise öğrendiği haberden sonra emin olup konuşmak için Döndü'nün yanına gidecektir.